Mevlana merhum Mesnevisinde teşhis ve intak sanatlarını sık sık kullanır malumunuz. Teşhis, kişileştirme, kişiliği olmayanlara kişilik verme, şahsiyeti olmayanlara şahsiyet verme. İntak ise konuşma kabiliyeti olmayanları konuşturma sanatıdır. Anlatmak istediği bazı hakikatleri hayvanlar üzerinden, eşyalar üzerinden, cisimler üzerinden onları konuşturmak suretiyle benzetmelerle, hikayelerle insanı anlatır. Onlardan bir tanesinde şöyledir. Yağmurlu bir günde at yürürken ayağını bastığı yerde çukur oluşur. Yağan yağmurla atın ayağını basmasından dolayı oluşan çukura su birikir. Bir müddet sonra yağmur kesilir. Atın ayağının izindeki birikmiş olan suya esen rüzgarla bir tane küçük çöp düşüverir. Çöp rüzgarın hareket ettirmesiyle şöyle, şöyle sağa sola doğru hafif hafif gidip gelirken bir sinek gelip atın ayağının izinde biriken suya düşen çöpün üzerine konar ve Mevlana sineği konuşturur. Sinek şöyle der: Benim üzerinde bulunmuş olduğum bu su büyük bir umman, bir okyanus. Bu çöp, bu ummanda, bu okyanustaki büyük bir gemi. Ben bu okyanustaki bu büyük geminin kaptanıyım der. İnsana komik geliyor değil mi kıymetli kardeşlerim? Sineğin atın ayağının izinde biriken yağmur suyuna düşen çöpün üzerine konup da ben kaptanım diye gururlanması ne kadar komikse, insanın binlerce, yüz binlerce, milyonlarca, milyarlarca yıldızın içerisinde bir fındık tanesi, bir nohut tanesi kadar bile yer kaplamayan dünyada bir koltuk sahibi olup, bir makam sahibi olup, bir servet sahibi olup, bir güç sahibi olup, bir ihtişam sahibi olup da ben, benim, benim varlığım, benim makamım, siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz, bilmiyor musunuz, siz kimsiniz, beni tanımadınız galiba gibi kendisini önemseyen, kendisini büyülten, kendisini yücelten, kendisini beğenen ifadeler kullanması, sineğin, atın ayağının izinde biriken yağmur suyunun üzerine düşen çöpe konup da gururlanmasından çok daha vahim, çok daha gülünçtür. Dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu Samanyolu galaksisinde yüz milyarlarca yıldız var.
Samanyolu galaksisi gibi kainat boşluğunda, uzay boşluğunda öyle diyor bilim adamları ki yüz milyarlarca galaksi var. Bunların içerisinde ne kadar bir yer tutuyor? İnsan azıcık bir dünyalığa, azıcık bir makama, Allah'ın Celle Celaluhu ifadesiyle meta'un kalil, azıcık bir faydalanmadan ibaret olan dünya ve nimetlerine aldanıp da takılıp da kendisini beğenmesi söz konusu olabilir mi? Kibir olan kalbinde hardal tanesi kadar bile kibir olan kimse cennete giremez buyurulur ya hadis-i şerifte. İnsanın kendini beğenmesi kadar büyük günah olur mu? İnsanın yaratanı, yaşatanı unutup da ben demesi kadar kendisini yaratan ve yaşatanın yerine koyması kadar büyük günah olur mu? Allah kibirden, kendimizi beğenmekten, enaniyetten, gururdan hepimizi muhafaza eylesin.